Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig'de altıncı haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. İstatistiklerle beraber kadromuzu hazırladım ve sizlere de birazdan göstereceğim. Mevki mevki kadroları ve oyuncuları size göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçen hafta neler yaptık, kaç puan aldık ona bakalım. yüz on iki puanla tamamladık kadro. on bin haftalık sıralama, üç bin dört yüzde genel sıralama. Genel sıralamada çok bir değişiklik olmadı ama haftalık sıralama tabii ki daha iyi olabilirdi. Aslında kaptanımız tutmadı bu hafta. Bir şanssızlık yaşadık orada. Yani kaptandan dolayı neredeyse on puan. Ve Samudio'yu burada yıldızlı olarak göstermiştim. Mesela Samudio da gol attı. Yani forvet attığımız genel olarak iş yapamadığı için belki bir üstüne burada Samudio olmuş olsa, forvette de bir tane daha tutturmuş olsaydık güzel olurdu. Ama olmadı. Rafa Silva ve Jose'den büyük beklentimiz vardı ama bu iki oyuncu da maalesef puan alamadı. Genel olarak baktığımız zaman Radakovic, ya defansta bir oyuncuyu daha tutturabilirdik. Van der Hoorn gelen geçen dün attığı golünü ee, biz de hani gol atar diye aslında geçen hafta almıştık ama maalesef gecikmeli olarak attı ama bize bir işe yaramadı. Manay da gol attıktan sonra sakatlanıp çıktı sağ olsun. <laughs> beşinci hafta bu şekildeydi. Şimdi gelelim altıncı hafta kadrosuna. altıncı hafta kadrosuna geçmeden önce genel istatistikleri vermek istiyorum arkadaşlar. Bu istatistiklerde şunu belirteyim. Hafta içi oynanan maçlar yok arkadaşlar bu maçların arasında. Yani hafta içi oynanan Samsun, Başakşehir, Galatasaray, Gaziantep ve Trabzon oynanacak birazdan. Hani bu maçların X G ve X A'ları yok. Bunu önceden hazırladığım için maalesef biraz e, eklemek için zaman bulamadım onları. E, siz yine ekleyebilirsiniz. Çok farklı da bir değişim olmayacak tabii ki. Belki Trabzonspor maçını şu an görmedim. O maç belki bir değişik bir skorla bitebilir. Yani Trabzonspor'u etkileyebilir. Aynı şekilde Kayseri'yi etkileyebilir. Bunlara bakacağız. Şöyle genel bir ben sizlere söyleyecek olursam siz tabii ki bunu ekran görüntüsü alıp daha sonra da e, karşılaştırma yapabilirsiniz. Galatasaray Fenerbahçe'nin en çok gol attığını görüyoruz ve bunun iki takım derbide bu hafta karşı karşıya gelecek. Başakşehir'de bay geçecek. Birazcık o açıdan şanssız olduğumuzu söyleyebiliriz istatistiki olarak. Beşiktaş var. Eyüp'le karşılaşacak. Yani böyle çok gol atan takımların birbiriyle karşılaşacak olması açıkçası istatistik verdiğim için benim pek çok işime yaramadı. Bunlar farklı takımlar. Daha öyle gol yiyen takımlara falan denk geldiği zaman daha rahat ediyorum. Tam tersi de çok gol yiyen takımlara bakalım. Antalya, Adana. Onlar da geçen hafta birbirleriyle yaptılar. Adana'nın rakibi bu hafta Alanya. Antalya'nın rakibi Kasımpaşa. Yani bu iki takımdan da oyuncu almaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Trabzonspor'un bir gözüküyor ama daha iki maçları eksik. Onu belirtelim. Geldik kalecilere. Kalecilerde Matthews Lis Göztepe'den bu hafta clean sheet beklediğim kalecilerin başında geliyor. Tabii Galatasaray Fenerbahçe'de olmayınca ve belki Beşiktaş, yani Eyüpspor gibi kale Yani gol atmada sorun yaşamayan bir takım olduğu için ben Beşiktaş karşısında gol atmasını bekliyorum. O yüzden böyle bu hafta sürprizlere yöneldik. Livakovic'i ben dördüncü sıraya koydum ne olur ne olmaz diye. Çünkü sadece bir haftada gol yedi. Geride kalan haftalar arasında dört haftada bir maçta gol yedi. üç maçta clean sheet tuttu. O yüzden Livakovic'e de e, her türlü yani bu listede yer alması gerektiğini düşündüm. Hatta siz birinci olarak yazabilir. İkinci olarak da Matsulis veya Slovic'ten birini koyabilirsiniz. Göztepe Kayseri yapacak. Kayseri'yi bugün de izleyeceğiz. Son olarak kararımı verdikten sonra belki yine değiştirebilirim yani. Onu da yazarım değiştirirsem. Slovik Sivasspor Konyaspor mücadelesinde yani bir sıfır gibi bir Konyaspor galibiyeti bekliyorum. Sivasspor'un ofansif açıdan çok iyi olmadığını, Manaj'ın da sakatlığının ardından bu maçta oynayamayacak olması Sivasspor'u önemli derecede etkileyecektir. Üçüncü sırada Okan Kocuk geliyor. Geçen hafta vermiştik. Yine o da hafta içi aynı gol atan defans oyuncusu Van Drongelen gibi beklentimizi hafta içinde karşılayanlardan oldu. Ama ne yazık ki bize de bir puan getirmeyen oyunculardan oldu. Okan Kocuk gene gerçi ben Muslera'yı aldım. Ne olur ne olmaz diye. İkisi hem Livakovic hem Muslera almıştı. Gelelim defans oyunculara. Defans oyuncuları Jalma Göztepe'den bu hafta hem kaleci hem defans oyuncusu almayı düşünüyorum. Skorer de bir oyuncu Jalma. Svensson Beşiktaş'ta asist, bir asisti var bu sezon ve kilit pas açısından takımın en iyi defansif oyuncusu. Yani Masuaku ile yarışıyor ama ben Svensson'u daha iyi görüyorum maçlarda. Malheiro Trabzonspor'dan, Trabzonspor'un gol yememesini bekliyorum. Gaziantep karşısında deplasmanda da olsa Trabzonspor savunma olarak iyi olduğunu gözlemledim. Ama tabii ki deplasman takımından da gidip bir kaleci alma gibi bir durumum olmayacak. Sadece defans alıp geçeceğim bu hafta. Tabii ki Uğurcan Çakır da burada bu haftanın iyi kalecilerinden biri olabilir. Yedeğimde de Guilherme olacak Konyaspor'dan. Zaten kaleci Slovik'i alacağımı söylemiştim. Guilherme'yi de yedekte kesinlikle alacağım. Zaten takımın en fazla, hatta Süper Lig'de en fazla kilit pas yapan defans oyuncusu. Bu açıdan Guilherme kadromda olacak. Alternatifler Van Drongelen geçen hafta, geçen hafta değil, dün gol atmıştı Samsunspor'da. Bu hafta da Rize karşısında belki hem clean sheet alabilir hem de skora katkı verme ihtimali fazla. Cemal Sertel Hatayspor'dan, Mert Müldür Fenerbahçe'den, yine derbiden Abdülkerim Bardakçı. Rize Samsun maçında Hoyer iki yıldızlı oyuncu, eğer alırsam bir oyuncu Hoyer'i alacağım. Ya alıp alıp çok çıkardım. Ama Hoyer de alınabilir. Wing alınabilir. Kasımpaşa Antalya maçında iki takım da skorer bir takım görüntüsü verdikleri için ben bu maçta defans oyuncusu tercih etmeyeceğim. Alanya, yani Adana Demir'le yapacaklar. Adana Demir de son haftalarda gol atıyor, gol yiyor. Yani şimdi şu maçta bir bir olsa Balkovec'i alıp Balkovic hiçbir iş yapamasa yine şanssızlık diyeceğiz. O yüzden ben bu hafta çok Balkovec'i alma taraftarı da değilim ama yine sürpriz kadrolara falan koyulabilir. Geldik orta sahalara. Hayretdinovic Kasımpaşa'dan Antalya'ya karşı ben bu hafta skorer bir Kasımpaşa bekliyorum.
Nuno da Costa'yı da aldım forvete. Yani orta sahada Hayrettin Övünç alınabilir. Fall alınabilir. Aytaç Kara alınabilir. Aytaç Kara yedekten girdi son maçta. Yani Kasımpaşa'da sonradan Fenerbahçe maçı sonradan giren oyuncular da vardı. Onlar da yine sonradan girip skora katkı yapabilir. Yani sürpriz çıkabilir yani bu maçta. Kasımpaşa orta sahasından. Onu belirtelim. Ama Antalya'da en çok gol yiyen takım. Yani hem de kalesinde çok X G veren de bir takım. Bir diğer çok gol yiyen takıma karşı Augusto Alanyaspor Adana, Adana Demirspor maçında yani bir ofansif oyuncu alacağım Alanyaspor'dan. O da şu anlık için Augusto gözüküyor. Değiştirirsem söylerim. Yani o da sakatlıktan döndü geçen hafta. Ama yine hem kilit pas hem gol umudu olarak, yani asist olarak Augusto'yu bekliyorum. Rafa Silva Beşiktaş'tan, burada tabii ki Joao Mario da alınabilir. Son haftalarda skora iyi katkı veren Gedson Fernandes kadroda olabilir. Bu şekilde yani alternatifleri de mümkün Beşiktaş'ta. Yusuf Sarı Adana Demirspor'da en çok şut ve kilit pas yapan orta saha olduğu için Yusuf Sarı'yı da. Gerçi yani Adana Demirspor çok fazla gol atamadı bu sezon. Yani ofansif anlamda da iyi görüntü vermedi ama bu maçta bence Adana Demirspor'un gol bulma ihtimali fazla olarak görüyorum. Alanyaspor'da çok fazla kalesini, kalesini gole kapatamadı bu sezon. Yedekte de Tadic olacak. Kaptan yedeği olduğu için onu da yedeğe aldım. Rafa Silva ile Tadic kaptan olacak. Alternatif olarak Joelson, yani tek dikkatimi çeken bu hafta orta sahalar birazcık zayıf bence. Belki defans bile fazladan yazılabilir. Sürpriz arayanlar için bunu da söyleyeyim. Gökdeniz alınabilir. Tijanic Göztepe'de orta saha alınabilir. Barış Alper derbide. Yani derbinin iki bir, iki iki gibi bir skorla bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani iki iki daha çok tercihimdir. Daha önce de birkaç kere böyle iki iki bitti olmuştu. Benzer bir iki kadro görüyorum orada. Yani yine bir iki ikilik derbi sonucu makul olabilir. Bu açıdan da ben de iki tane ofansif oyuncu kadroma alacağım. Olavoy'un Çaykur Rize'de Larsson güzel bir gol attı. Bize de geçen hafta puanı getirmişti. Thiam. Thiam da Eyüpspor'dan kadronuzu alabilirsiniz. Trabzonspor'dan da almak isteyenler Bardi alabilir ama Trabzonspor'un Visca'da cezalı olduğu için ben bu hafta çok fazla ofansif oyuncu tercihine gitmeyeceğim. Bunu belirteyim. Forvetlere geldik. Forvetler Romulo. Göztepe'nin en skorer oyuncusu, en çok şut çeken oyuncusu, en çok X G yakalayan oyuncusu kadromda olacak. Immobile Beşiktaş'ta üç golü var bu sezon ligde. Osimhen Galatasaray'ın yeni transferi, geçen hafta oynamaz demiştim ben hani çünkü hafta içi maçı da var. Tahminim ben belki oraya yetiştirir yedekten girip diye düşündüm ama tam tersi oldu. Osimhen ilk on bir çıktı Rize'ye karşı. Ama bu hafta da yine Osimhen'in derbide ilk on bir çıkması ve çok hevesli gördüm onu. Hani gol atma arzusu var. Bu maçta belki derbiye özel Yani bu tarz oyuncular bu, bu tarz maçlarda gol atmayı sever. Osimhen de derbide mutlaka gol atmak isteyecektir. Gol de geçecek bir derbi beklediğim için Osimhen'i kadroya aldım. Nuno da Costa Kasımpaşa'nın en skoreri üç golle ve iyi de oynuyor yani her zaman bir tehlike oluşturan bir oyuncu her takıma karşı. Nuno da Costa alınır. Abubakar Hatay Spor'dan, Pedrinho Konyaspor'dan, yani burada bir tercih daha yapacak olsam, yani beşinci altın yedeğim olmuş olsa Pedrinho'yu şu anda alırım arkadaşlar. Dzeko, Alisov, Samudio bu oyuncular da yine yıldız oyuncularım. Yusuf Barasi eğer Adana Demirspor'dan almak isterseniz, Serdar Dursun da yine arkadaşlar Alanya'dan aynı maçtan kadronuza alabileceğiniz oyuncular. Geldik kaptan tercihlerine. Rafa Silva bu hafta orta sahadan kaptan yapacağım arkadaşlar. Eğer Joao Mario'yu alalım, yani alayım derseniz Joao Mario'yu da alırsanız ilk tercih o olur. Orta sahadan yani Beşiktaş'tan. İkinci tercihim Tadiç olacak. Derbide Tadiç'ten gol veya asist kesinlikle bekliyorum. Immobile yine Beşiktaş'tan, yedeğinde de Romulo eğer alırsanız yine forvetlerden de böyle bir tercih olacak. Teknik direktör olarak Beşiktaş'ta Van Bronckhorst tercih edeceğim. Yine de bu tercihleri değiştireceksem arkadaşlar da sizlere yazarım. Ee, geçen hafta sadece kalecide bir değişiklik yaptım. O da son dakika, yani yapsam yapmasam derken hani son üç dört dakikada şey yaptım. Zaten yaptığımda süre dolmuştu. Hani öyle bir değişiklik yaptım. Onun haricinde de değişiklik genelde yapmıyorum. Yaparsam da sizlere bunu e, duyuracağım arkadaşlar. altıncı hafta kadromuz bu şekildeydi. Bu kadroyla ilgili arkadaşlar tabii ki yorumlarınızı, eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Yorumlar kısmında eleştirilerinizi bekliyorum. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Umarım sizlere faydalı olabiliyordur bu videolar. Zaten bu kadroyla aynı, yani sezon başından beri aynı kadroyu yapmış kişi üç bin beş yüz. Yani bu kadronun üstüne kendinden bir şey eklemiş kişi de büyük ihtimal ilk beş yüze çoktan girmiştir. Belki de ilk yüzdedir. Ee, belki siz de derecelerinizi yazarsanız arkadaşlar aşağıda benim de bu konularda bilgim olursa daha güzel olur. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.